Evet arkadaşlar, Tümosan 8095 ile karşınızdayım bu sefer. Biraz önce 8110 yaylı pullukla batıramadığımız yere deve boynu pulluk batmaya başladı. Yani pullukta kral deve boynu bence. Çünkü yaylı pulluk buraya batmadı arkadaşlar. Toprak biraz hem yumuşak hem sert. Yağmur az yağdı. 110'luk Tümosan'la batmayan yaylı pulluk 95 8095 Tümosan'ın deve boynuyla batıyor. İkisi de 4-14 pulluk. Şurası Seydiyar Köyü arkadaşlar. Şu pırıldak. Bazı yerlerde gene kalkıyor pulluk. Batmıyor. Çok az yağmur yağdı ya ama gene bayağı bir yumuşamış. Tarlanın burası sert arkadaşlar. Burada kalkıyor pulluk. Bak orada batmaya başladı. Şurada kalkıyor. Gene sert olan yerdeyiz. Ops, oraya gelince Tarla sert ya, daha tam suyunu almamış. Arkadaşlar traktörümüz 2013 model Tümosan 8095 Türk Boğası olarak bilinen seri. 414 deve boynu, pulluk Alpler Aydın. Biraz önce burada 110'luk Tümosan'la 414 yaylı pulluk hiç batmadı. Bu gene biraz batıyor. Şurası Seydiyar yolu, Kabacaoğlu Seydiyar yolu. Şurası Turdular Köyü arkadaşlar. Erciyes Dağı görünüyor mu? Erciyes yok. Şurası da Seydiyar Köyü aşağıda. Şurası da Alaaddin Yıldız'ın çiftlik. Şurası değirmen, yani buğday falan temizleniyor. Bakın burada bıçak batmamış. Burası çok sert. Tarlanın burası sert. Buraya batmıyor. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Ben Yasin Yıldız. Kanalıma abone olup desteklerseniz bu tarz videoların devamı gelecek. Hepinize bol bereketli günler dilerim. Hayırlı akşamlar.